Arkadaşlar merhaba. Şunlar yeni çakal yavrularımız. Yeni yeni dışarı çıkmaya başladılar. Anne bu. Baba da bu. Şurada iki takım yeni mülakat aldım. Şunlar da Bursalarımız. Bir takım çakal vardı. Gerçi buna bir tane kırmızı bir eş bulacağım ama. Kırmızı erkek bakıyorum. Büyük ihtimalle bulacağım onu da yakın zamanda. Yavrular da çok güzel çıktı aslında. Bir yandan da diyorum ki bozmayayım. Bakar mısınız? Çok tatlı yavru çıktı. Şu da aynı. Hatta bu 1,5 gün falan sonra çıktı. Bu daha büyük çıksaydı bu daha güzel olacaktı. Hepsi yumurtaya kovalıyor tekrardan. Erkek zaten peşinden ayrılmıyor dişinin. Orada Bursa da aynı. Mülakat alma niyetim vardı ne zamandır. Onları da buldum aldım. Şimdi bunları bir size göstereceğim. Kuşları genelde ben alıyorum. İlaçlıyorum. Bit ilacı veyahut da dezenfektan ikisinden de sıkıyorum. Gerçi şurada yine hazırladım, bitmişti. Şurada görüyorsunuz. Sebasil var. Burada da Virkones var. Bunu da ayaklarına sıkıyorum. Ama o zaman kuşlar ıslak görünüyor. Şimdi kuşları ilaçlamadan size göstereceğim. Ondan sonra ben tekrardan ilaçlarım. Kuşun tüyleri falan ıslanmadan bir görün istedim. Yani gerçi ben de internetten fotoğrafta gördüm. Gittim aldım. Alırken bir kutuyu açtım baktım ama öyle yüzeysel, hani kaçmasınlar fırlamasınlar diye. Açıkçası ben de yeni bakacağım. Kuşların bir kanatlarını keseyim. Kuşlar fırlamasın, bir kaza yaşamayalım, kaçmasınlar diye. Sonrasında bir bakalım. Arkadaşlar mülakatlarımız bu şekilde. Bir tanesi de burada. Bunun gaga biraz yamulmuş, çengel olmaya başlamış. Bunun gagasını şimdi gördüm. Kanatlarını kestim, direkt attım. Kanadını kestiğimi attım böyle. Tipine mipine bakmadım açıkçası. Şimdi gördüm kamerayla bakarken. Bunun gagayı keseceğim şimdi. Sen de geç şöyle toplu böyle. Evet arkadaşlar, kuşlarımız bunlar. Gayet güzeller ve çok uygun aldım. Benim hoşuma gittiler. Dediğim gibi Bursa çakal besliyordum. Yani bunlardan da olsun istiyordum. Bunlar da gayet yüksek uçuyorlar.
İyi kuşlar. İstediğim kuşlar da geldiler. Şu maviden üretmek istiyorum. Mavi. Şu ikisi takım arkadaşlar. Şunlar. Bunlar bir takım. Şu mavi dişi. Onun erkeği de bu çakmaklı. Özellikle şu ikisinden üretmek istiyorum. Bir iki tane daha mavi yavru çıkarsam iyi olur. Hayırlı olsun bize şimdilik. Bakalım ne olacak. Bunları ben ilaçlayacağım. Kuşların yanına salmadım. Hatta ilaçladıktan sonra da bir hafta bekleteceğim burada ayrı bölmede. Kalsınlar. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi nerede bizimki? Oğlum sizin orada ne işiniz var? Deli misiniz siz ya? Yeriniz orası değil. Ne yapıyorsunuz orada? Çık. Çık dışarı. Hadi dışarı. Kırmızı erkek bulmak istiyorum şuna. Bir yandan da diyorum ki çok kuş oldu. Artık ne gerek var? Şimdi bir takım sarı verdiler zaten. Bir takım da kırmızı verdiler. Ya deliye bak o. Geliyor buraya girecek. Şu Bursalardan yavru alamadım bir türlü ya. Dişi çok geç yumurtluyor. Onlardan bir de yavru alsam. Dişi herhalde yumurtlayacak artık. Belinde bükmüş zaten. Yumurta kıçında falansa demek ki o yüzden içeri girmek istiyor sürekli. Sen oluyor. Şimdi bir takım da ben şey bulabilirsem. Beyaz Bursa filibe diyorlar. Bunlardan bulabilirsem tamam oluyorum ben artık. Başka bir şeye ihtiyacım kalmıyor. Ama bir yandan da diyorum ki bu dişi, şu siyah beyaz dişi çok geç yumurtluyor. Şu erkeğe diyorum bir tane dişi bulayım. Bu da böyle istetme olarak yedekte kalsın. Bakalım şimdilik bir yumurta. Yumurtlasa onun yumurtasını çekeceğim. Kırmızı da yumurtlayacak. Kırmızılar yavruya çok iyi bakıyorlar gördüğünüz gibi. Tam denk gelecek muhtemelen. Kırmızıların altına koyacağım. Onlara yavruyu onlara baktıracağım. Bakalım şimdilik durumlar böyle. Şu suya ilaç katayım. Sonra bütün kuşları şuna bir basayım. Çok kuş var. İnsan da üşeniyor bir yandan ama yapmak da lazım tüy sezonu. Yani her yer bit. Yani kuşlarda bit oluyor. Ve zaten tüy sezonunda kuşlar çok hastalığa açık hale geliyorlar. Bütün gücünü, bütün performansını tüylerini değiştirmeye harcadığı için bir de bitle falan uğraşsın istemiyorum. Şu erkek demin 40-40 yaptı. Ona bir iki damla hiprodoksi damlatayım ağzına. Ötmeye başladı. Siz mi ötmeye başladınız lan?
Arkadaşlar şimdilik görüşmek üzere. Şu erkek çok baba bir erkek. Yavaş lan hayvan hepsi. Diğerlerinin erkeği de bu sanırım ya. Dur bakayım. Bunun da bir gözü değişikmiş. Erkek bu ya diğerinin. Diğeri şu dişiye benziyor. Gerçi baktığın zaman bu da dişiye benziyor ama. Bu erkek ya. Diğeri dişi. Diğerinin gagayı da keseyim unutmadan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.